Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Yeni Mahalle'de bir binamızın su tesisatıyla ilgili bir işlemimizi yaptık. Yapım aşamasını sadece resimli görsellerle alabildik. Şöyle size izah edeyim yapılan işlemleri. Bugün burada çap değişimi yaptık. Binanın eski ana hat borusu, yani şurası, şura şundan ibaretti. Şöyle gösterelim. Şurada şu boru vardı. Şu kalın borunun yerine, şunun yerine şu borumuz vardı. Tabi burası yeni bir bina, yeni bir yerleşke. Tesisat, yani bina yeni iken burada 3-4 daire oturumu vardı. O sebeple bu çap yetebiliyordu. Zaten geçici olarak idareten yapılmış bir çap. Bu çapın daha sonra binanın tamamı dolduktan sonra ve çapın da içi pastan dolayı, şöyle göstereyim pası. Bu daha paslı ve delik kapanmıştı iyice. Şuradaki delik kapanmıştı. Pastan dolayı binanın iç kısmına dairelere su taziği yetişmemeye başladı. Basınçsız su gelmeye başladı. Şikayet bu şekildeydi. Şimdi kaçağımızı, kaçak diyorum. Borumuzun çapını değiştirdik. Şuradan 2 inç borumuzu buraya montajını yaptık. Tesisatımızı, basıncını da güçlendirdik. Artık bina sakinlerimiz rahat rahat hepsi birden dairelerinin sularını kullanabilirler. Evet, su kaçak tespitleri cihazla tıkalı gider, kanal açma, görüntüleme, bu şekilde su tesisat işlemleri için bizi arayabilirsiniz. Murat Tesisat 0539 666 42 48'den bize 7/24 ulaşabilirsiniz. 0539 666 42 48.